Cümleten selamun aleyküm, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Kaan. Evet arkadaşlar, bugün bu videomuzda ne yapıyoruz? Bugün baştan görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, e, mobilden, yani üç yıl aradan sonra mobilden maç atacağım. Hepiniz hoş geldiniz. Canlar, benim mikrofon bozuldu. Yani iki senedir iki senedir kullandığım mikrofonum bozuldu. Yani yapacak bir şey yok. Bir İstanbul'a yolladım onu. E, Vatan Bilgisayar'la görüştük vesaire. İstanbul'a yolladık arkadaşlar. Ya ona nazaran yani güzel bir mikrofon da yok elimde. Kulaklığın mikrofonuyla bu olmaz. Ben dedim mobilden çekeyim en azından, yani kanalın aktifliği ölmesin. Bu arada önceki videomuzda çekiliş videosuna hala katılmadıysanız e, yorumlara sabitlerim linki, bir bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi profesyonel lige düşmüşüz lan bu arada. Biz oynamaya oynamaya abi harbi. E, şöyle bir Adidas ayakkabı varmış. Bununla bir maç atalım abi. Bakalım üç sene sonra abi mobilden nasıl oynayacağız, çok merak ediyorum. Hala kayıt alıyor musun brom? <laughs> Evet, iPhone bu arada arkadaşlar telefonumun markası. Evet, hemen ilk maçımıza geçelim. İnternet falan hiçbir şekilde bilmiyorum. Yani üç senedir abi mobilden oynamıyoruz. Gerçekten. En son hastaneye gittiğimde video çekiyordum ya, orada oynuyordum abi. Ah lan vallahi. Evet abi, çok kötüyüz. Gerçekten çok kötüyüz. M S'lere bak ya. Yani bir giderimiz var gibi abi de. Hop. bir bir oldu, güzel. İkinci golümüzü yazdık abi rakibimize. Telefon sallanıyor. Evet. Telefon sallanıyor. Lan dur. Telefonu şuraya koyalım. Hala şarjda mı? Şarjda, güzel. Evet. <clears throat> Bu arada rakibimizin karakteriyle aynı yani güçteler herhalde bizimkiler. Çünkü ayakkabı falan çok güçsüz arkadaşlar. Evet. Dördüncü golümüzü yazdık abi. Çok güzel. Abi normalde bu oyun ya mobil oynanacak bir oyun ama yani yap yap yapacak bir şey yok abi. Bilgisayarda da izin veriyorlar masama. Yapacak bir şey yok. Hop. Facecam de yok ya. Bir, bir hafta falan ya idare edin arkadaşlar. Bir buçuk hafta falan. Ya bu şekilde videolar atacağım. Aktiflik ölmesin diye. Hakkınızı helal edin yani. Aniden bir şekilde gitti, bozuldu abi. Mikrofon vallahi. Ya o mikrofon da gerçekten pahalı arkadaşlar. Yani güzel bir paraya almıştım zamanında. iki bin yirmi birde kaç lira lan? Yani güzel bir miktar almıştım. Yani iki senedir falan güzel idare ediyordu. Ulan bir, bir baktım gitmiş mikrofon. <laughs> Neyse. Hop.
altı beş bu arada yedinci golümüzü yazdık abi. İlk galibiyetimizi alalım. Hop ah be. yedi altı. Abi yedi yedi oldu, bir dakika. Ben sohbete odaklandım ya. Maç gidiyor vallahi billahi. Rakip bir de güç slotu da eklememiş. Yani güç eklemiş abi. Özel güç eklememiş rakip. Yapacak bir şey yok. Güzel bir fake'le maçımızın skorunu de hani artık bizde maç abi. Artık bizde ilk maçımızın galibiyetini aldık arkadaşlar. Diğer maçımıza geçiyoruz ama bir aksesuarı değiştireyim abi. Bir aksesuarı değiştireyim. Bu arada yine lig düşersek harbi sıkıntı, ne olacak ya bizim bu halimiz. Neyse. Ee, ben şöyle bir şunu alayım bari çünkü çok güçsüz arkadaşlar gerçekten. Ya bu hafta çok şanssızım gerçekten abi. Bu hafta yani bilgisayarda sıkıntı oldu. Bilgisayarcıya gittim. Telefon şey telefonda zaten sıkıntılar var. Isın, ısınma sorunu vesaire. Hani bayağı güzel dertlerimiz var abi. Yapacak bir şey yok. Yani elimizden geldiği kadar sizlere belli etmemeye çalışıyorum ama yani video atamadığımdan anlamışsınızdır zaten arkadaşlar. Ben bir suyumdan yudumlayayım. Ee, evet güzel. Yenilmez baba. Bol şanslar kral. Biz de yenilmiyoruz. Evet. En son Baran abiyle maç atmıştım. Baran Serbay, Baran abi buradan çok çok selamlar. Ee, nerede atmıştık biz? Ya Ramazan ayında o mo- telefondan oynadığı için gece bir Instagram'dan ar- aramışım onu. Konuşuyorduk, bir maç atalım Kaan'ım falan dedi. Öyle maç atmıştık. Selam olsun kendisine. İkinci golümüzü yazdık abi, çok iyi. Üçte geldi. Hayır. Ah lan. Abi bir dakika. Özel güç niye açtın ki kralım ya? Benim de özelim var ya hani. Hani benim de özelim var ya. Of güzel. Hayır. Dur dur dur, girme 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 girme. <laughs> Girme girme. Tamam girmedi, güzel. yedi üç oldu o. Çok iyi. üç dört parmağa geçtim bu arada. Daha seri. Güzel. sekiz. Ve maçtan çıktı reis. Bol şanslar. Tekrardan seri maçımıza girelim abi. ikide iki galibiyet aldık. Güzel. Kaç dakika olmuş videomuz onu da bakamıyoruz ki. <laughs> Şu müziğe bakayım, altı dakika olmuş herhalde, bilmiyorum. iki üç maç da atalım. Videomuzu sonlandırırız abi. Polijemen geldi, bol şanslar. Evet, direkt maçtan çıktı, güzel. Evet, şöyle. <clears throat> Bu arada bayağıdır mobilden de video çekmiyordum abi. Geçen sene hastanede çekmiştim. Yani dediğim gibi.
Yani kusura bakmayın arkadaşlar, unuttuysam falan. Yani sesim nasıl gidiyor onu bile bilmiyorum. İlk defa kayıt aldım. Evet. Sivas. Dur kardeş. <laughs> Dur, dur keke dur. Dur. Evet. Bence yine paslanmamışız da ben biraz oynasam, bir iki saat oynasam yine eski halime dönerim abi. Yani ben eskiden mobilden Türkiye birinci hesabı kasıyordum arkadaşlar. O zamanlar tabii çok makro yoktu. <clears throat> Barış abiye selamlar olsun. Hala bizi bilmiyorum takip ediyor mu Barış. Komutan X Barış hesabı. Evet. Komutan X kırk sekiz hesabı yani namı değer. Barış abiye selamlar. Kaç senedir konuşmuyoruz vallahi ya. Bir ara yazarım ya vallahi Barış abi. Hop. Lan iki iki oldu. Dur dur. <clears throat> Yıkım Lord'una da yenilmek la kardeş. <laughs> Vallahi. Dur keki. Evet, üçüncü golümüzü yazmış bulunmaktayız arkadaşlar. Bu arada kuyruk. Golemin kuyruğu kalmış. Onu bir düzeltiriz. Dur, şu yeni sezon biletinde de bir... Aha, adam son otuz saniye özel açtı ustalar. Bak nasıl şimdi, hadi bakayım ne oldu? Sen nane yemedin mi usta şimdi? Oy güzel. Oy çok güzel. Ben üç x'imi kullandırtmam bu arada kimseye. <laughs> Evet. Adam patladı abi. Şöyle ben de şöyle yaptım. Şöyle hop. Kral. Ne yaptın ya sen? <laughs> Dur dur dur. Dur. Lan dur. <laughs> sekiz altı. Buradan çevirir mi bilmiyorum. Mağlubiyet almadık da. <laughs> Bu maçı çok zorladık ya. Vallahi bu maçı çok zorladık. Evet. Güzel. Ee, bu arada <coughs> ee, eskiden şarkı koyardım arkaya, telif gelmezdi böyle Türkçe pop remix. Böyle ana olsun diye bir mobilden ne bileyim abi. Evet, top sepet ödüllerimizi aldık abi. Telefonda kasmaya başladım. Ben şu sezon biletine bir bakayım. Evet. Telefon da X bu arada. Yani merak edenler için söyleyeyim. Telefon da X. Ya eski yani, yine dört beş senelik telefon ama ben yeni aldım telefonu. Yani bir, bir buçuk sene falan oldu. Evet. Sezon biletindeki yeni ifade paketi. Bunu bana söylemişlerdi. Sezon, yeni sezon biletinde ifade paketi gelecek diye. Yani yine değişiklik olması iyi olmuş ama işte süreli ya. Eskiden mesela oyunu oldukları bilir abi. Bunu yorumlar kısmına yazın abi. Ben biliyorum ya da bilmiyorum tarzında. Canlar, ee, bir tane Mor şey vardı, ifade paketi vardı eskiden çok, yani iki bin yirmide falan, iki bin on dokuzda böyle mor bir tane ifade paketi vardı. En sağda da özel yazıyordu. Emojileri oradan şey yapıyorduk, düz-, yani çıkartabiliyorduk falan. Öyle yani. Ee, ben dediğim gibi yani sezon biletini inceledim, yüz T L arkadaşlar. Benim, bana, benim telefonum iPhone olduğu için yüz otuz lira diye gözüküyor. Ama siz, e, Android bir cihazdan yüz liraya alabilirsiniz bu paketi. Haberiniz olsun yani. Yani normal ultra paketler falan var. Özel sandık diyor. Burada da mega paket üç tane ultra var. Yani totalde kaç tane ultra yapıyor? iki. Bakalım üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane ultra var. O kadar çok da kötü değil yani. Çok da iyi değil. Yani elmas gelse ben yine alabilirdim de almıyorum abi ben. Evet. Altınlarımız varmış burada. Öyle yani arkadaşlar. Son maçımıza girelim. Beni bir tokatlasınlar son maçta. Sonra videomuzu kapatalım abi. Evet. Güzel şarkılarımız da çalıyor arkadan. Bilgisayardan açtım bu arada. Çaktırmayın. Evet abi. Hadi bakalım. Rakip. Evet. Güzel. Şansımıza da küçük adamlar atıyor ha. Bir makro olsa beni tokatlayacaklar. Birinci golümüzü yazdık abi. Güzel. İki. Tik atıyor. Bol şanslar kralım. Ya yine bir üç dört gün sonra yine bir video gelir de arkadaşlar. Mobilden çekerim yani. iki üç videoluk, kusura bakmayın, yayın da açamıyorum bu süre zarfında. Mikrofonum bir gelsin. Hakkınızı helal edin yani abi. Yani bir anda bozuldu falan, ne yapacağım ne edeceğim bilmiyorum yani. dörtte geldi. Maçtan çıktı. Evet beyler, videomuz bu kadardı. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. İyi ki varsınız. beşte beş yaptık ve maçımızı bit-, videomuzu bitirdik abi. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay arkadaşlar.